Ah, aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, ben Merve, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bayram özel videomuza hoş geldiniz. Hepinizin bayramını kutlarım. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin de ellerinden öperim. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Bugün ailemle buluşacağım ve sevdiğim youtuberlarla da buluşacağım. Ve bu çok güzel olacak. Ee, şimdi bir üstümü değiştireyim. Ondan sonra onları arayacağım. Dur bir üstümü değiştireyim hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyorum ki e, bu kıyafeti giyeyim diyorum. Ama e, giysem mi yakışır mı diye düşünüyorum. Bunu mu giysem de diyorum. Hmm, ben bunu giyeceğim bakayım. Bence tatlı oldu. Bunu giyeceğim ben. Şimdi telefonumu bulayım. Ee, benim telefonum nerede? Benim telefonum neredeydi ya? Unuttum ya. Nerede benim telefonum? Kaymak. Kaymak, telefonum niye yanında? Tatlım, biliyor musun film izlediğini ama benim o telefonla işim var. Daha sonra izlersin, tamam mı? Tamam. Hadi git sen oyun oyna. Şimdi arkadaşlar telefonumu buldum. Şimdi gideceğim, annemi arayacağım. Hadi bakalım. Neyse ben hemen annemi arayayım. Tamam. Alo. Alo kuzum. Annem nasılsın? İyiyim tatlım, sen nasılsın? Bayramın kutlu olsun. Senin de. Ya anne ne diyorum bak biliyor musun? Ne diyorsun? Diyorum ki madem bugün bayram, Kernas'a gelsenize. Hem babamla birlikte böyle bir bayramlaşırız, özlemimizi gideriz. Ha nasıl? Tamam kuzum, saat kaçta gelelim? Ee, saat üçte e, gelin siz. Ben de geleceğim. Tamam kuzum, görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar annem tamam, şimdi şimdi pardon şimdi de sevdiğim youtuberları arayacağım. İlk önce kimi arasam ya? İlk önce Mete abi arayayım. Bakalım işleri var mı? Eğer işleri varsa gitmeyeceğim. Alo? Alo, Bravi sen misin? Evet, evet Mete abi benim. Aa, bayramın kutlu olsun. Senin de kutlu olsun. Ya Mete abi. Efendim? Ya diyorum ki madem bugün bayram, ben bugün size gelsem olur mu? Birkaç gün kalmış olurum. Ee, bilmem ki nasıl olur ya. İyi tamam. Birkaç gün bize gel ama şimdi gelme. Neden? Ee, çünkü şu anda video çekiyoruz. Sen saat beşte gel. Biz daha video yapacağız. Onu editleyeceğiz. YouTube'a koyacağız. Ben videonuzu mu böldüm? Özür dilerim. Yok yok, biz daha başlamadık. Video için hazırlanıyoruz şimdi. Ta tamam. Tamam. Tamam Mete abi, sen bana evinin konumunu at. Ben gelirim e, saat beşte. Tamam, atıyorum. Attım. Tamam o zaman görüşürüz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Mete abiyle de konuştuk. Ee, eğer bu videoyu şu anda o izliyorsa ona büyük bir selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Şimdi arkadaşlar e, şu an saat kaç bir bakayım. Şu anda saat iki, yani e, üç olmasına çok az kaldı. Ben de gidip bir kahvaltı edeyim. Yani ben e, çok acıktım. Sabah yemek yemeden gittim, bayramlaştım. Şeker falan topladım. Çok fazla şeker topladım ama onu şimdi göstermeyeceğim. E, şimdi aşağı gidelim hemen. Miniş, ne yapıyorsun? İyi olmaz sevindim. Bu arada benim artık küçük bir hayvanım var, böyle karton gibi bir şey işte. Neyse ben hemen aşağı gideyim. Aa, Damla Hanım nasılsınız? İyiyim Rabia Hanım, günaydın. Bayramınız kutlu olsun. Sizin de. Yemek hazır mı? Evet iyiyim, ben de sizi çağırıyordum. He, o zaman ben alt kata gidiyorum. Tamam, ben de e, balkon temizleyeceğim. Peki. Evet arkadaşlar, şu anda yemeğimin başına geçtim. Biliyor musun, her gün bunu yiyorum ama çok güzel. Damla Hanım'ı da tembihledim. Ee, bana bunu yapsın her zaman. Şimdi ben bunu yiyeyim biraz. Hemen bir çırpıda yiyeyim. Çünkü çok açım. Nyam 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 nyam. Nyam. O kadar açım ki yani. Damla Hanım da çok güzel yemek yapıyor ha. Şimdi ben bir güzel spor yapayım arkadaşlar. Bu arada yeni merdivenler yaptırdım. Ee, e, böyle asansörle çıkarsınız. Belki merdivenlerle de ileride düşünmüştüm. Hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın yeni merdivenlerimiz bu. Yani bakın böyle e, çıkıyorsunuz. Yukarıya daha faydalı oluyor. Şimdi ben biraz spor yapayım arkadaşlar. Çünkü ben e, her gün spor yaparım. Spor benim için iyi bir şeydir. Uh, ben biraz spor yapayım ya. Hem saat e, üç olana kadar belki spor yapabilirim. Evet, çok hızlı şu an ben gittim. Ay durdurun şunu. Ay, ay, yarım saattir koşuyorum. Ay çok yoruldum. Ağırlık kaldıramayacağım çünkü benim birazcık belim ağrıyor ve ağırlık kaldıramam maalesef. Yani iki saattir falan e, galiba şey yapıyorum yani. Neyse ben hemen üstümü değiştireyim. Heh, tamam. Şimdi yukarı gidip çantamı hazırlayabilirim. Bu arada annem ve babam için küçük bir e, kıyafet alacağım. E, onlar için de alacağım belki. Yani alabilirim. Alabilirim değil mi? Alacağım. O zaman çantamı hazırlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu anda çantamı hazırlıyorum. Telefonumu alacağım. E, cüzdanımı alacağım. E, başka bir şey alalım mı diye düşünüyorum. Almayalım yani, başka bir şey almayalım diyorum. E, bir ne yapsam başka? Neyse bu kadar yeter bence yani. Şimdi gidip e, aa, bugün, bugün yağmur ya. Bugün yağmurlu, şemsiyemi de alayım. Şimdi arkadaşlar hemen elime alayım. Şimdi hemen arkadaşlar ben e, şey gideceğim. Alışveriş merkezine gideceğim. Ve oradan da e, anne ve babam için kıyafet alacağım. Hadi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, şu anda Kernas'a geldik. Yağmur ya- e, yağdı ama sonra geçti. Bu arada ben anne babam için elbise falan almıştım. Ama onları maalesef çekemedim çünkü kameramı açmamışım yani. Bu beni çok üzdü cidden. Şimdi size kıyafetleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar babama bir tane takım elbise aldım. Ee, anneme de böyle bir tane elbise aldım. Bence bu ikisi çok güzel. Ve şu anda saat saat kaç beyefendi? Şu anda saat üç sıfır sıfır hanımefendi. Yani tam zamanında gelmişiz. Anne babanın gelmiş olması gerekiyor. Yoksa onları bekleyeceğiz. Biz e, hemen özel yerimize gidelim, babamlar için özel yeri ayırttım. Hemen gidelim o zaman, biz oturalım. Anne, baba, kızım hoş geldin. Bayramı kutlu olsun. Senin de kuzum, babacığım. Bayramı kutlu olsun. Senin de babacığım. Gel seni de öpeyim. Sizi çok özledim ya. Biz de seni çok özledik kuzum ya. Niye hiç gelmiyorsun? Ya baba ya, YouTube işleriyle uğraşıyorum. Ben tek başıma kalmak istiyorum öyle. Vay, çok güzel giyinmişsin benim küçük prensesim. Hadi oturun, bak size küçük bir hediye aldım. Neymiş? Bak e, anne, e, senin için bir tane elbise aldım. Babam için de, de böyle bir takım elbise aldım. Ay çok teşekkür ederim ya. Hiç gerek yoktu. Evet, hiç gerek yoktu ya, niye aldın? Yani almak istedim yani. Nedense almak istedim. Neyse hadi oturun, ben bunu masaya koyayım belki. Siz sonra alırsınız. Buyurun, ne alırdınız? Kızım sen ne alırsın? Ben bir tane e, makarna alayım. Hatta üç tane makarna alayım lütfen. Tabii ya siz? Ben de şu e, pastalardan istiyorum. Yani tatlılardan, çilekli krema birleşimi ondan istiyorum. Peki ya siz beyefendi? Ben de şu mini keklerden istiyorum lütfen. Tabii hemen. Baba. Efendim kuzum. Ee, şey şu ne? Ha yok, yanlış anlama, o, o bizim değil yani, buraya geldiğimizde zaten buradaydı. Ha iyi, iyi tamam tamam.
Hop. E başka ne yapalım ya? Ya kızım, e, ben bu kadar yeter diye düşünüyorum. Çünkü bizim çok işlerimiz var. Baş- belki başka bir gün görüşürüz. Ya tamam. Hem üzülme. Sohbet etmiş olduk, birbirimizi gördük. Tamam mı? Bayramımız bir gün. Evime beklerim sizi. Hem evimi de görürsünüz. Tamam. Hadi gelin bir vedalaşalım. Sarılalım önce. Hop. Ay benim canım kızım benim. Ya anne, ben senin artık, artık küçük kızın değilim. Ben senin artık büyük kızınım. Tamam. Gel buraya eşek sıpası. Çok seviyorum ha, bunu bil. Tamam baba. Mua. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay, kıyafetler almayı unutmayın. Tamam. Hadi gidelim. Evet. Annemler de gittiğine göre saat kaç bu arada bir bakayım arkadaşlar. Oo, saat beş olmuş. Ben hemen gitsem iyi olur. Bavullarımı hazırlamam gerekiyor. Çünkü birkaç gün e, a, e, hayranlarımın yanında <laughs> kalacağım yani. E, sevdiğim youtuberların yanında kalacağım. Neyse fazla gölge yapmayalım. Hemen eve gidip bavullarımı hazırlamam lazım. Evime geldim arkadaşlar. Şu anda eşyalarımı falan yerleştirdim. Yani yağmur geçti. E, bavulumu alayım hemen. Tamam. Şimdi ben e, kıyafetlerimi doldurayım. Şunu, pijamamı, bunu da doldurayım. Şunu da koyayım hatta içine. Başka bir şey koysak mı diye düşünüyorum. Şunu da koyalım. Ee, bunu da koyalım tabii. Aa, gözlüğüm buradaymış. Ben de bunu arıyordum. Takalım hemen. Şunu da alalım. Şu tulumu da. Hatta bu kıyafeti de alalım. Başka bir şey alalım diye düşünüyorum. Şey de alalım ya. Ee, e, şey. E, yani hemen şey yapmayın arkadaşlar, yani böyle kızlar da erkekler de oluyor bunlar yani. Alalım bunu da. Hatta şunu da alacağım ben. Bayağı bir şey aldım yalnız. Ee, şunu alalım. Bunu alalım. Başka ne alsak ya? Şey, e, odamı soydum resmen. Tamam. E, telefonumu, cüzdanımı da koyayım. Cüzdanım yerle bir olmuş. Tamam. Cüzdanımı da koydum. Çantamı almaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Üstüme rahat bir şeyler giysem diye düşünüyorum. Ee, yok bu olmaz. Bu fazla şey yani, kritik. Bu arada arkadaşlar bu akşam Vinson'a küçük bir kışkırtma yapmayı düşünüyorum. Yani bugün birkaç gün orada kalacağız ya. Vinson da e, onlarlaymış. Yani ona birkaç gün kalıyormuş. Bugün evine dönecekmiş. Ve ben bu, belki bugün e, bir Vinson'un evinde bir gece geçirmiş olacağım. Ama onu görmemesi lazım. Yoksa işimiz iyice olur yani. Şimdi işimiz bitti. Kediciğimize e, şeyimiz bakacak. Hizmetimiz. Şimdi hemen gidelim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim ama ilk önce onlarla tanışmam gerekiyor. Çünkü onlarla tanışmadan videoyu bitiremem. Uf, kapıyı çalıyorum. Pardon çalıyorum. Tık tık tık. Ben baktım. Çıkırt. Buraya bir hoş geldin. Ya Mert abi. Nasılsın? İyiyim, bayramın kutlu olsun. Senin de. Ay. Ay. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun lan? Merhaba. Merhaba Bravi, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın ya? Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum ya. Çok mutluyum arkadaşlar şu anda. İnanmıyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim. Ee, çünkü birkaç bölüm burada kalacağım. Ve video çok uzadı cidden yani. Ee, o zaman bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bayramınız da kutlu olsun. Bay bay.
She coming with a brethren, but she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love, love, love.
I think I lost my